Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Ee, Sincan Cezaevi'nin önündeyiz. Niye buradayız? Bu mekanda, bu cezaevinin önünde ve birçok cezaevinin önünde çok zaman eylemler gerçekleştirdik, açıklamalar yaptık. Bu ülkedeki hukuksuzluklara cezaevlerinin kapısında dikkat çekmeye çalıştık. Adalet Bakanlığı'na, hükümete, adalete uymaları, hukuka dönmeleri için çokça çağrılar gerçekleştirdik. Ve bugün beş Kasım iki bin yirmi beş tarihinde bir kez daha eş zamanlı olarak Sincan Cezaevi'nin önünde, Kandıra Cezaevi'nin önünde ve Edirne Cezaevi'nin önünde ülkenin hukuka dönmesi, hukukun uygulanması, evrensel hukuk ilkelerinin gözetilmesi için bir kez daha buradan çağrı yapmak istiyoruz. Evet, dün dört Kasım'dı. dört Kasım tarihi biliyorsunuz aslında Türkiye'de H D P'ye yönelik siyasi soykırım operasyonunun tarihiydi. Evet, dört Kasım iki bin on altı tarihinde eş zamanlı bir operasyonla o zamanki H D P eş genel başkanlarımız Sayın Figen Yüksekdağ, Sayın Selahattin Demirtaş ve milletvekili arkadaşlarımız eş zamanlı bir operasyonla gözaltına alındılar ve tutuklandılar. Tam dokuz yıldır haksız, hukuksuz bir şekilde cezaevinde rehine pozisyonunda da tutuluyorlar. Kobani Kumpas davası yıllar sonra açılmış, yıllar sonra bir senaryo sonucunda Türkiye'nin hukuk tarihine bir kumpas davası olarak, bir siyasi dava olarak, bir garabet davası olarak da geçmiş davanın adıdır. Arkadaşlarımız niye tutuklandılar? Gerçekten bir suçları mı vardı? Bir kabahatleri mi vardı? Tabii ki hayır. Çünkü H D P çok muazzam bir yükseliş sağlamış. H D P iki bin on altı, iki bin on beş tarihinde seçimlere tek başına girmiş ve mevcut A K P'yi iktidardan düşürmüş ve gün geçtikçe Türkiye halklarının içerisinde daha fazla kabul gören, daha fazla büyüyen, topluma daha fazla sesini duyuran bir politik çizgiye, bir partiye dönüşmüştü. İşte bunu gören iktidarın kendisi H D P'yi tasfiye etmek, H D P'li siyasetçileri tasfiye etmek için Kobani kumpas davasını icat etti ve bu kumpas davasıyla da aslında sadece demokratik siyaseti tasfiye etmek değil, aynı zamanda muazzam bir başarıya imza atmış olan H D P'yi de siyaset sahnesinden silmek istediler. Ama işte dokuz yıldır Ne içeride bulunan yoldaşlarımız, ne dışarıda bulunan bizler, ne de halkımız bu siyasi kumpas davasına boyun eğmedik. Bu siyasi kumpaslara geçit vermedik. Her bir yoldaşımız bütün hukuksuzluklarına rağmen dava sürecinin baştan sona bir garabet olmasına, bütün yargılama sürecinde dünya kadar usulden tutalım esasa kadar hatalar, yanlışlar, kasıtlar olmasına rağmen dimdik durdular ve demokratik siyasetin temsilcileri, halkların temsilcileri olarak yargılanan değil, yargılayan oldular ve bu kumpasın siyasi e, ayağının çökmesi açısından da tarihe önemli bir kaydı tarihe düşmüş oldular. Şimdi yeni bir eşikteyiz. Evet, tam üç defa Kobani Kumpas davasının siyasi saiklerle açılmış bir dava olduğu, aslında bu davanın hukuki bir gerekçesinin olmadığı, hukuken mesnetsiz olduğunu üç defa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sayın Demirtaş şahsında karar altına aldı. Peki sadece Sayın Demirtaş mı? Hayır, aynı zamanda Sayın Yüksekdağ ve diğer başvurucular açısından da. AİHM ne diyor? Madde on sekiz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin madde on sekizi ihlal edilmiştir diyor. Yani hükümete açık ve net şunu söylüyor. Siz siyasi rakiplerinizi yargıyı araçsallaştırarak, yargıyı kullanarak cezaevine koymuşsunuz. Bu bir hukuki dava değildir. Bu davanın hukuki gerekçeleri yoktur. Bu dava siyasi bir davadır demiş. Kaç defa? Tam üç defa. Şimdi hem iki bin on sekiz hem iki bin yirmi ve son olarak da sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihindeki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları aslında önemli bir şeye vurgu yapıyor. Bu dava siyasi bir davadır. Bizim tıpkı ilk günden itibaren söylediğimiz gibi. Şimdi yeni bir durumla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz üç Kasım tarihinde Türkiye'nin sekiz e, Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde vermiş olduğu ihlal kararını temyize götürmüş ve bir gün kala da Adalet Bakanlığı temyiz başvurusunda bulunmuştu. Bu temyiz başvurusu görüşüldü ve şuna karar verildi. Temyize gerek yoktur denildi, reddedildi ve karar kesinleşti. Ne zaman? üç Kasım tarihinde, yani pazartesi günü. Şimdi beklentimiz nedir? Bütün bu AİHM kararları, bütün bu hukuksuzluk AİHM kararlarını esas alan bir yaklaşımın hayata geçmesi gerekiyor. Arkadaşlarımızın tek bir gün dahi daha cezaevinde kalmaması gerekiyor. Sayın Demirtaş'ın, Sayın Yüksekdağ'ın ve onlarla beraber tutuklu olan diğer bütün arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılması gerekiyor. Bakın, bu davanın kararı kuruldu. Arkadaşlarımız için dört yüzü Yılı aşkın cezalar verildi. Ama gerekçeli kararı tam on üç ay sonra yazıldı. on üç ay boyunca bu davayı istinafa götürme hakkı engellendi. Dava başından sonuna kadar çok açık ve net bir şekilde siyasi saiklerle yürütülüyor. Ortada bir hukuk yok. Olmayan hukukla karşı karşıyayız. Ama biz yeniden çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki iktidara, diyoruz ki Adalet Bakanlığı'na, diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkili olan bütün mercilerine hukuka dönün, adaleti tesis edin. Arkadaşlarımızın özgürlüklerini daha fazla engellemeyin. Yeni bir süreçteyiz. Barış ve demokratik toplum süreci. Barışın koşulları vardır. Barışın gerekleri vardır. Çözümün gerekleri vardır. Bunlardan birincisi de haksız, hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutulan, siyaset yaptığı için, barış istediği için, barışa dair söz kurduğu için, eşitlik için harekete geçtiği için, demokrasinin mücadelesini verdiği için, bu ülkede kardeşlik hukukunun, eşitliğin tesis edilmesi için söz söyleyen, eyleyen her bir arkadaşımızın derhal ama derhal serbest bırakılması gerekiyor. Her yere gittiğimizde bize soruyorlar. Diyorlar ki ya hem bir süreç var, <clears throat> hem barış konuşuluyor, hem Kürt sorununun demokratik çözümü konuşuluyor. Ama Kürt sorunu için söz söylemiş arkadaşlar, siyasetçiler cezaevinde. Bu barış nasıl olacak? Biz de onlara diyoruz ki bu barış birlikte mücadeleyle olacak. Bu barış <clears throat> haksızlığa karşı çıkarak, hukuksuzluklara karşı çıkarak birlikte mücadeleyle olacak bir barış. O anlamıyla açık ve net. Yarından tezi yok. Bugün, hemen, şimdi, derhal tahliyelerin bir hakkın yerine getirilmesi gerektiğinin altını çizeriz. Ülkenin ihtiyacı budur. Barışın ihtiyacı budur. Halkımızın ihtiyacı budur. Çözümün gereği budur. Ve hükümetin çözümün gerekliliklerini masaya koyup çözüme uygun, sürece uygun davranmaya ve bu süreçteki hukuksuzlukları hızlı bir şekilde gidermeye çağırdığımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz buradan. Evet, çok şey söylenebilir ama ez cümle şunu söyleyelim. Bu ülkede yeni bir hukuk kurulacaksa, yeni bir sürecin kapısı aralanacaksa, yeniden Kürt ve Türk kardeşliği ve aynı zamanda <clears throat> eşitliği tesis edilecekse o zaman işte buyurun bir başlangıç noktası da Kobani Kumpas davasıdır. Bunlar önemli eşiklerdir. Bu eşikleri aştırmak süreci rahatlatacak, topluma güven kazandıracak eşiklerdir. Bunları görmezden gelerek, bunların üzerini örterek, önemsizleştirerek Türkiye'yi daha fazla hukuk skalasında gerilere itmeyiniz. AİHM daha kaç defa ve nasıl söylesin ki Kobani Kumpas davası bir siyasi davadır. AİHM daha kaç defa döne döne anlatsın ki Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer bütün arkadaşlarımız suçsuzdur, masumdur, rehine pozisyonundadır. AİHM daha kaç defa söylesin ki ey Türkiye, sen uluslararası hukukla bağlısın. Uluslararası insan, insan hakları evrensel bildirgesine imza atmışsın. AİHM'in yargı kararlarını tanıyorsun. Bunlara uy demek için daha ne yapması, nasıl bir karar alması gerekiyor? Biz isterdik ki bu süreç AİHM'e gitmesen bu ülkede, Türkiye'de hukuk sistemi ve adalet tecil etsin. Ama ne yazık ki olmadı, oldurmadılar. O zaman geç de olsa derhal adım atılması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Bir kez daha içeride bulunan her bir arkadaşımızın, her bir yoldaşımızın onurumuz olduğunu ve söyledikleri her bir sözün arkasında olduğumuzu, onlarla beraber, onların özgürleşmesiyle beraber barış ve demokratik toplum sürecini ilmek ilmek öreceğimizi, yeni sürecin mücadelesini dışarıda birlikte vereceğimiz günlerin yakın olduğunu söylemek istiyoruz. Evet, cezaevlerinde değil dışarıda olmaları gerekiyor. Aileleriyle, arkadaşlarıyla, halklarımızla beraber barışı ve demokratik bir Türkiye mücadelesini büyütmemiz gerekiyor. Biz arkadaşlarımız özgürleşinceye kadar Sayın Demirtaş, Sayın Yüksekdağ ve diğer bütün arkadaşlarımız yanımıza gelinceye kadar, birlikte bu mücadeleyi yürütünceye kadar onların özgürlüklerini haykırmaya ve adalet, hukuk, eşitlik, demokrasi mücadelesini her zeminde, her yerde yürütmeye kararlıyız. Kobani Kumpas davası çökmüştür. Arkadaşlarımızın derhal özgürlüklerine kavuşması gerekiyor diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle partimiz adına selamlıyorum.